O yüzden de Fenerbahçe az önceki maça kadar gayet iyi gidiyordu. Bakalım bu maçta ne olacak? Evet arkadaşlar, Fenerbahçe maçı şu anda başlamak üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Saldırganlara Beşiktaş'ın maçı yok mu? Hayır yok. Onur Reis yeni oyuncular için seçmen oluyor mu? Evet, lütfen Instagram hesaplarımızı takip edin. Oralarda göreceksiniz. Özkancım haydi Fener diyorlar ve ben artık tamamen maçı tam ekran yapıp maçı anlatmak istiyorum. Sana da şeyi bırakıyorum. Chat'i falan sana bırakıyorum. Evet, Karagümrük takımı uzun bir topla başladı.
Tamamdır abi.
İsimler var, her şey var. Mükemmel bir maç anlatımı yapacağım. Gerçekten şu anda iştahım yerinden yerine geldi. Karagümrük takımı çok tehlikeli giriyor. Baran girmek istedi. Kubilay izin vermiyor. Uzun bir top. Ceza sahası içerisinde Baran, Furkan izin vermedi. Fenerbahçe şu anda ilk dakikalarda Karagümrük'ün atağını savuşturmak istiyor ama Boran şimdi tekrar içeri. Ceza sahasında çok tehlikeli kaleci. Hakeme baktım, bir geri pas var mı diye itiraz var ama oynayın diyor hakem.
Oo.
İstem dışı bir top diyor.
Kendi kalesine gol olabilirdi. Çok tehlikeli, çok sert bir ortaydı. Orada Furkan'a çarpan top.
Tabii canım, bir animasyon olabilirdi, her şey olabilirdi.
Onur
Ve şu anda Karagümrük Fenerbahçe'ye karşı gayet iyi başladı. Onu söyleyelim.
çok istekli Karagümrük. Çok istekli başladı.
Orta sahaya geçirmedi şu anda Fenerbahçe.
Buradan bir gol çıkarmak çok istiyor Karagümrük. Çok baskılı ve önde oynuyorlar ilk 6 dakika itibariyle.
İlk 6 dakika itibariyle Fenerbahçe topu alamadı. Bir korner, arka direğe indirilen bir top var. Furkan şimdi uzun bir topla uzaklaştırdı. Emir almaya çalışıyor. Kaptan Emir aldı ve şimdi Fenerbahçe atağını izleyeceğiz. Alex. Alex'ten bir pas Eren'e. Fenerbahçe'nin ilk atağı golle sonuçlanabilir mi? Eren gitmeye çalıştı. Eren yetenekli bir oyuncu. Ceza sahasında Mutlu girdi. Mutlu izin vermedi. Ertuğrul. Boran. Tekrar Ertuğrul.
Çok, çok tempolu bir maç olacağı benziyor. Çok tempolu başladı maç. Bir orada bir burada top.
Yani eğer gol erken gelmezse Fenerbahçe adına çok güzel maç izleriz. Hani skoru erken bulamazsa Fenerbahçe çok güzel maç izleriz. Bu ceza sahası içerisinde Eren gidiyor, offside dedi hakem. Hakem offside dedi. Arslan Ekşi topu biraz ayağında fazla tuttu. Top Fenerbahçe oyuncuları çarptı ama kalede Suhan var. Kalesinde güven veren isim derken hatalı bir top attı. Ömer Yücel Enis'e. Enis'ten orada Emir var. Emir'den Alex Blume. Eren vurdu, Suhan kurtardı. İlk dakikaların şokunu attı Fenerbahçe. Miraç, ne diyorsun?
Karagümrük çok fırtına gibi başladı maça ama Fenerbahçe'de çabuk toparlandı.
Onur Online canı.
Aynı şekilde karşılık verdi. Şu an orta sahaları hiç göremedik maçta. Top bir orada bir burada. Açıkçası ben de çok merak ediyorum maçın gidişatını. Orta sahalar biraz devreye girmeli bence iki takımda da.
Uzun toplarla tabii ki Fenerbahçe kontrolü yakalamaya çalıştı. Pas oyunu şu anda yok. Daha fazla hani bir an önce golü atalım oyunu var. Benim de gördüğüm kadarıyla. Ceza sahasında Kaptan Emir orada Boran'ı kaçırdı. Boran girmeye çalışıyor. O da bugün takımın etkili isimlerinden bir tanesi ama biraz fazla oynadı orada topla ve topu kaybetti. Ömer Yücel. Uzun bir top.
Taça gidiyor top. İki takım da birbirinden sanki çekiniyor gibi hissediyorum ben.
Yani
Bu arada Özgür'ün vurmuş olduğu top Alex'e çarptı ama pozisyon olmadı. Efendim Miraç'ım.
Fenerbahçe bence Karagümrük'ten yiyeceği bir golden bayağı Oo,
Çok tehlikeli pozisyon, Eren vurdu ama orada son anda bir müdahale var. Dengesini bozdu Eren'in.
gerçekten iyi defans yapıyor Karagümrük bu toplarda. Ya Fenerbahçe kontradan yiyeceği bir golden bence bayağı çekiniyor. Çünkü gerçekten Karagümrük iyi kontraya çıkıyor ve golü bulduktan sonra iyi kapanan bir takım.
Ve şu anda da golü yemek üzereler. Ceza sahasında Oğuz'dan inanılmaz bir müdahale. Oğuz'dan inanılmaz bir müdahale.
Hakeme itiraz vardı orada.
Evet, şu an tribünler itirazını yapıyor.
Karagümrük.
Alex topu aldı. Baktı, Eren oynadı. Eren güzel de bir orta geldi ama orada kaleye mi vurdu anlayamadım ama sanıyorum ortaydı bu. Evet, itirazlar devam ediyor Karagümrük. Taraftarları şu anda bir penaltı bekliyor. İsyan ediyorlar. Hakeme VAR'a git diyorlar ama hakem hayır diyor. Devam ettiriyor maçı. Enis şimdi oynadı Ömer'e. Ömer ceza sahasında Alex geçti. Vurabilecekler mi? Zor pozisyonu. Alex 3 kişi 4 kişi karşısında. Neler yapıyor ama çok oynadı topla.
İnanılmaz şeyler oluyor gerçekten ama Karagümrük inanılmaz kapanıyor. Gerçekten şu dakikaya kadar hata yapmadılar.
Şimdi bir kontra atak yakalayabilirler mi derken çok güzel bir pas.
Fenerbahçe'nin hücumda çok kaliteli ayakları var.
Karagümrük adına gol pozisyonu olabilir mi? Batuhan karşılamak istiyor Boran'ı. Boran ceza sahasında Ertuğrul girdi. Furkan'dan inanılmaz müdahale.
Oo.
İnanılmaz müdahale. Top bir o kalede bu kalede. Bu arada inanılmaz güzel bir pas. Kaleci hata yapacak mı? Hayır dedi Sühan. Maç bir anda heyecanlandı.
Furkan golü aldı resmen.
Maç bir anda hareketlendi.
Furkan'dan inanılmaz bir müdahale. Adeta golü engelledi. Ayağını orada sokmasa Karagümrük'ün golü atması işten bile değildi gerçekten.
Yani Boran'ın da oraya kadar getirdiği topla hakkını verelim. Gerçekten iyi oynuyor bugün Boran Karagümrük adına. Seyit şimdi Ertuğrul orta sahada Emir'le. Emir tekrar pasını attı. Ertuğrul, Eren, Enis. Güzel pas düşüyor Fenerbahçe şu anda.
Bugün Fenerbahçe'de dikkatimi çeken bir şey var.
Uzaklaştırılan top var.
İki tane yeni transfer 11'e girmiş hemen.
Hı.
Eğer bu maçta da bir puan kaybı olursa bence bugün tercihlerde bir eleştiri olacaktır. İki tane yeni transferin oynadığı haftada iki maçta da puan kaybı olursa.
Ertuğrul da şimdi sol kanattan geliyorlar. Enis ceza sahasının dışına Emir'e. Fenerbahçe topu döndürmeye başladı. Ama çok kişiyle savunma yapıyor Karagümrük orada. Bayağı fazla kişiyle savunma yapıyor derken Ömer topu aldı. Bir kontrol top olur mu? Emir, Alex, Eren'e baktı. Bir karambol var. Orada uzaklaştırılan top. Kontra ataktan tehlikeli gelen bir Karagümrük var. Aynı zamanda organize atakla tehlikeli gelen Fenerbahçe var. Bakalım nasıl bir skor bizleri bekliyor derken hakem. Bu arada kırmızı kart beklentisi var ama hakem sarı kart diyor.
Sarı verdi sanırım. Evet. Ömer stoper oyuncusu kanattaydı.
Hı.
Yani bu da Fenerbahçe'nin
Bomboş pozisyon ama havadan atmadı, özür dilerim biraz. Bu arada tekrar özür dilerim biraz. Ertuğrul ceza sahasına girdi. Güzel hareketler. Şimdi oynadı. Emir. Emir'den savunmaya bir pas. Topu kaptıracağıma oyunu açayım dedi sanıyorum kaptan.
Yani Karagümrük'ün sıkıntı çektiği dakikalar her zaman geride olduğu dakikalar. Şu anki oynanan oyun Karagümrük'ün işine geliyor açıkçası oyun tarzı olarak bence. Fenerbahçe ne kadar çabuk golü bulursa oyun o kadar çabuk lehine döner. Gol bulamazsa Fenerbahçe gerçekten Karagümrük kontralarla her an tehlike yaratıp golü bulabilecek bir takım görüntüsü çiziyor.
Yani her golün gelmediği her dakika Fenerbahçe için ivme biraz daha Karagümrük'e dönüyor diyebiliriz değil mi?
Ciddi dezavantaj. Bence ben katılıyorum kesinlikle abi bu yorumuna. Karagümrük kontratağı gerçekten çok iyi oynayan bir takım. Zaten görüyor bütün izleyicilerimiz de maçta.
Ertuğrul şimdi Borona. Karagümrük adına bugün gerçekten çok etkili bir isim. Ceza sahasına Oğuz çok tecrübeli. Uzaklaştırdı. Artık ilk yarının son düdüğü çalmak üzere. Hakeme baktım. Bir dakikalık bir uzatma süresi var dedi. Bu dakikalar iki takım için de avantaj olabilir çünkü gerçekten güzel pas yapıyor bu arada Karagümrük derken. Evet, son atak gol olabilir. Mikail ceza sahasına doğru baktı. Müthiş bir pas ama karambol var yine. Oğuz'dan inanılmaz müdahale.
Oo.
İnanılmaz bir müdahale Oğuz'dan. Bir Furkan, bir Oğuz. Fenerbahçe'nin stoperleri Karagümrük'ün gollerini engelliyor diyebilirim.
Gerçekten iki tane çok kritik müdahale. Hem Oğuz'dan hem Furkan'dan.
Bu arada bomboş pozisyon Onur kurtardı. Bir de Onur kurtardı. Karagümrük şu anda Fenerbahçe'ye karşı ilk yarıda öyle bir oyun oynadı ki Miraç. Öyle bir oyun oynadı ki şu anda diyecek hiçbir şey yok. Tebrik ederim buradan Karagümrük'ü. Bir tek yapması gereken eksiği şu anda Karagümrük sanıyorum gol.
Ya inanılmaz bir korner organizasyonuydu bu arada. Gerçekten bu analiz edilecektir diğer takımlar tarafından da. Bir anda çok hızlı ön direkte çok iyi orada adamı kaçırdılar. Birazcık daha iyi bir şut gelse gol olması işten bile değildi. Karagümrük bence kontratak oyununu harika oynuyor. Fenerbahçe'yi çok iyi analiz etmişler. Fenerbahçe aslında hücum deniyor. Son raddeye kadar da getiriyor topu ama Karagümrük şu dakikaya kadar hata yapmadı defansta. Karagümrük'ün yapacağı en ufak bir hata da golü getirecektir ama iki takım da gol atmaya o kadar yakın ki hiçbir şey söyleyemiyorum açıkça maçla ilgili. Orada Oğuz ve Furkan dokunmasa iki tane golü vardı Karagümrük'ün. Ama aynı şekilde Fenerbahçe'de 3-4 kere kalenin önüne çok tehlikeli geldi. Son saniyede hamleleri vardı Karagümrük defansının.
Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek Miraç'ım. Tekrardan yeniden ikinci yarıda karşınızdayız. Fenerbahçe takımı şu anda pasla başladı. Demek ki hani neden pas yapmıyoruz? Bunu biraz geliştirelim derken inanılmaz bir müdahale geldi defanstan. Karşı karşıya pozisyon olabilirdi. İnanılmaz bir müdahale geldi defanstan. Tam göremedim kim olduğunu. Sen görebildin mi? Çünkü
Görmedim. Görmedim. Çok hızlı oldu. Çok ani gelişen bir pozisyondu.
iyi paslaşmalarla geldi Fenerbahçe. İyi açtı Karagümrük defansını ama son pozisyonda izin vermediler. Hasan Mert şimdi orta sahaya doğru oynadı. Güzel paslaşmalar. Ertuğrul vuracak mı? Emir geldi, müdahale yaptı. Furkan'dan şimdi Ömer'e. Ömer'in sarı kartı var. Orta sahada Enis'e. Enis baktı. Şöyle bir Ertuğrul'a doğru oynadılar. Ertuğrul. Eren'de Alex'e. Bu arada inanılmaz müdahale. Kırmızı kart mı gelecek? Hakem baktım.
Oo!
Hakem sarı kart mı diyor? Ne diyor? Sarı kart diyor.
Sarı kart diyor. Efe Ali çok doğru bir müdahale yaptı bence.
Ama ben sarı karta razı olurdum. Razı olurdum yani bu pozisyonda.
Bence çok taktiksel bir fauldü.
Yani ben sarı kart verileceğini bilse ben olsam ben de orada, bu arada birbirine çarptılar. Eren girdi, bomboş pozisyon Eren. 3 kişi arka direk kafa gol! Ömer attı. Fenerbahçe golü buldu. Ömer attı golü. Eren neler yaptı ceza sahası içerisinde? Miraç, Eren neler yaptı orada ceza sahası içerisinde, görebildin mi?
Eren orada gerçekten çok ekstra götürdü topu.
Bu arada bir kaleciye faul var mı? Görebildin mi bilmiyorum bak, çünkü Ömer kafayı vurmadan önce Alex kalecinin önünde sanki duruyor ama sanıyorum bir normal bir pozisyondu o.
Ya Karagümrüklülerin itirazını gördüm ben hakeme zaten pozisyondan sonra. Maçtan sonra kesinlikle tartışılacaktır. Ama gol kesinlikle bence Eren'e yazılmalı. Orada çarpışmasına rağmen herkes pozisyon bitti derken ekstrasını çıkardı. Çizgiye indi. Güzel bir orta. Ve Fenerbahçe golü buldu. Aradığı golü buldu Karagümrük karşısında.
Yani çok zor Miraç, orada 6-7 kişinin arasında o topu sakla, ortaya aç falan, gerçekten çok zor.
Karagümrük'ün ben nasıl bir reaksiyon göstereceğini merak ediyorum golden sonra açıkçası.
Bakalım Karagümrük golden sonra defansında açıklar mı verecek yoksa bu arada Eren aldı, ikinci gol olabilir. Eren'den Alex'e. Alex karşı karşıya gidiyor. Alex sıyrıldı. Alex gole gidiyor. Vuracak mı? Kendi girdi. Alex son anda Efe Ali biter.
Oo.
Efe Ali biter.
Efe'nin de bu da ikinci müdahalesi. Faulde de bence bir golü, belki de muhtemel bir golü önlemişti. Bu da iki etti. Efe'nin de bence hakkını verelim burada.
Bu çok iyi bir müdahaleydi. Miraç çok iyi bir müdahaleydi Efe'den. Karagümrük takımı şu anda biraz daha geride karşılıyor Fenerbahçe'yi. Eren aldı. Harika paslaşma. Ömer vuracak mı? Karambol var. Kendi kalesine pas. İnan başarılı oluyor. Onu da şu an uzaklaştırdı. O bölgede bir anda kaleci geri pası eline alamayacağı için bir anda kaldı. Ve uzaklaştırdı, en iyisini yaptı. Eren bir ortada. Şimdi Karagümrük hata olabilir mi? Karagümrük gol için geliyor. Sağ kanattan Doğu. Orta saha oynadı Mutlu. Mutlu'dan tekrar arkadaşına. Kim var orada? Doğu. Müthiş bir pas. Fenerbahçe'ye karşı golle için geliyor Karagümrük ikinci ama hakem offside dedi. Hakem offside dedi. Batuhan hızlı kullandı. Emir uzun bir top Eren'e. Yakalayabilecek mi? Eren yakalayamadı topu. Karagümrükspor taç atışı kullanacak. Maç bir anda hareketlendi. İki takım da bir anda gol için oynamaya başladı. Eray'dan Emir'e. Emir şöyle bir baktı kaptan. Kim oynayacak? Enis oynadı. Enis'ten cezası için Alex'e. Eren vurdu kaleci şu an.
Fenerbahçe golden sonra Karagümrük tabii biraz daha açıldı. Daha rahat geliyor hücuma abi, dikkat ettiysen. Karagümrük bir an önce golü bulmalı. Eğer golü bulamazsa kalesinde bence ikinci golü görmek üzereler.
Onur Online canım. Karagümrük taraftarları iyi günde kötü günde bu taraftar sizin ne diyor Barbaros? Teşekkür ederiz Barbaros'a. Burada takımını destekliyor. Çok teşekkürler Barbaros. Ben de çok bakamadım chat'e. Şu anda bakıyorum. Bilgi Antep karşısında 3-0 mağlup. Onun skorunu verebilirim. Bir son dakika bir 4-0 oldu. Şu anda Karagümrük takımı Doğu ile geliyor. Harika hareketler. Doğu ceza sahasında ama Era izin vermedi. Era izin vermedi. Şimdi orta sahada Ertuğrul var. Ertuğrul'dan Eren'e. Özgür orada. Eren'in top almasına izin vermiyor.
Özgür Eren'in topu alması izin vermiyor. Ceza sahası ise çok tehlikeli ama Oğuz Yücel. Maçtan önce konuşmuştuk. Çok tecrübeli olduğunu söylemiştim. Eren şimdi 4 kişi var yanında. Eren şöyle bir baktı. Kimler var? Oyunu çok güzel açtı Eren.
Onur Online canı.
Orada Kubilay. Kubilay ceza sahasında Enis'e. Enis baktı. Hatalı bir pas. Enis ikinci pas almaya çalıştı. Alamadı. Şimdi Karagümrük Spor takımı kontrada çıkıyor. Ertuğrul. Ertuğrul şöyle sağ kanatta Doğu'yu gördü. Metin. Orta sahada Mutlu. Çok iyi pas yapıyor şu anda Karagümrük orta sahada. Oyunu hem soğutuyor Fenerbahçe ataklarını hem de atağa çıkmak için güzel paslaşmalar yapıyor. Batuhan izin verecek mi? Batuhan'ın yanından geçti ama kaptenin bir müdahalesini yaptı. Dakika 73. Artık son 20 dakikaya, son 15 dakikaya giriyoruz. Uzatmalarla beraber 20 dakikaya. Bakalım Karagümrük gole bulacak mı? Çok büyük bir hata olabilir. Oğuz gerçekten inanılmaz bir stoper.
O tecrübesini konuşturdu gerçekten.
Orada bir sağ fake yaptı ama yemedi. Diyorsa karşısında durdu. Kornerler tehlikeli olabilir mi? Arka direğe kısaya uzun kaldılar. Çok tehlikeli. Ceza sahası. Vurulamayan top. Doğu kendi çekti. 5 kişi müdahale geldi Enis'ten.
Karagümrük yine çok çok iyi bir korner organizasyonu yaptı bence. Korner organizasyonlarına ciddi çalışmış Karagümrük Espor.
Ya şunu da söyleyelim ama kısaya uzun kaldı Miraç. Yani orada Fenerbahçe stoperlerinin de hatası var. Yani ön direk arka direk ortasıdır genelde uzunların alacağı. Üst stoperin varsa. Arka direk bomboş kaldı.
Evet, orada bir anlık bir yerleşme hatası yaptı pozisyon olarak Fenerbahçe defansta orada.
Dakika 76 artık. Karagümrük maçı bırakmıyor. En azından bir gol alıp buradan bir puan almak istiyorum diyor. Kendi sahasında bir puan için şu anda gol için saldırmaya devam ediyor Karagümrük. Fenerbahçe hata. Emir sırtını koydu kaptan. Orada Alex var. Alex Eren'e ceza sahasında Efe Ali biter. Geldi Enes, presini var. Hakem faul ama avantaj dedi. Doğu uzun bir top attı ters kanada. Arslan Ekşi, Hasan Mert Mikail. Uzun bir top. Fenerbahçe defansı zor anlar yaşayabilir mi? Eray geldi. Ertuğrul sıyrıldı. Furkan defansa yardım etti Furkan. Dakika 80. Sağlı sollu ataklar var Karagümrük'ten. Dakika 80. Ertuğrul kullandı. Bomboş pozisyon. Boran çok tehlikeli pozisyon olabilir. Mikail ceza sahasında vurdu. Gol oldu derken Onur'dan inanılmaz kurtarış.
İnanılmaz bir kurtarış gerçekten.
İnanılmaz kurtarış Onur'dan. Arka direk yine bomboş, yine bomboş, yine Onur. Yine Onur. Neler oluyor neler.
Oo.
Neler oluyor neler. Fenerbahçe stoperlerin hatalarına bakar mısın? Onur ipten oluyor Fenerbahçe şu anda. Neler oluyor neler. Doğu ceza sahasında Ertuğrul girdi. Yine müdahale bu sefer stoperlerden. Karagümrük sağlı sollu geliyor. Karagümrük sağlı sollu geliyor. Fenerbahçe hiç bu kadar zorlanmamıştı. Böyle bir maç yok. Dakika 83. Bakalım gol gelecek mi? Onur neler yapıyor Miraç?
Kara, Onur'un hakkını vermek lazım ama Karagümrük'ün de hakkını vereceğim. Her kornerde farklı bir organizasyon abi fark ettiysen. Adeta neye uğradığını şaşırdı Fenerbahçe duran toplarda.
Arka direk yine bomboş. Bu sefer Furkan geldi. İzin vermedi bu sefer.
Sağlı sollu ataklar. Bir sağ kanattan korner, bir sol kanattan korner. Her şeyi yapıyor Karagümrük. Yine bomboş pozisyon. Vuramadı bu sefer. Yani Miraç çok ilginç değil mi? Sürekli arka direğe atılan top bomboş ve yine bomboş. Yani bu topu vurabilirdi. Hala boş kalıyor. Çok ilginç Fenerbahçe'nin stoperleri şu anda.
Bir yerleşim hatası yapıyor gerçekten Fenerbahçe stoperleri. Ama Karagümrük gol atmak için varını yoğunu ortaya koyuyor. Çok zor dakikalar yaşayacağı kesin.
Yani şunu söyleyelim, hak etti de biliyor musun? Gerçekten hak etti golü.
Gerçekten bence de yani çok fazla pozisyon buldu. Orada Onur'un çıkardığı ekstra iki tane pozisyon var. İki tane ilk devre çıkan pozisyonlar var. Dört tane bence çok net pozisyonu var Karagümrük'ün.
Bu arada Karagümrük yeniden geliyor. Durmadan geliyor. Sağdan, soldan, ortadan her yerden gelmeye devam ediyor. Son dakikalar artık. Ertuğrul girdi araya. Fenerbahçe hata olabilir mi? Bomboş pozisyon Eren gidiyor. Dakika 89. Enis oynadılar. Fenerbahçe gole gidiyor. Enis şöyle baktı. Erken davrandı. Erken davrandı. Kaleciye bir bas, büyük hata olabilir mi? Şu an uzaklaştırdı. Son 2 dakika diyor hakem. Fenerbahçe hocam maç bitti diyor. Karagümrük hayır diyor. Oyna diyor hakem. Son 1 dakika. Tutabilecek mi? Ertuğrul tuttu. 90+2. Son pozisyon olabilir. Eray girdi. Eray girdi araya ama daha pozisyon bitmedi. Karagümrük gol için saldırmaya devam ediyor. Bir atak, bomboş pozisyon. Hasan Mert ortaya açtı. Kaptanı bir müdahale yaptı. Eray uzaklaştırdı. Hakeme baktı, 1-0 diyor. Fenerbahçe maçı kazandı diyor. Hakem Fenerbahçe maçı kazandı diyor. İnanılmaz şeyler oldu. Karagümrük inanılmaz goller kaçırdı. Onur kalesinde inanılmaz devleşti. Stoperler, Fenerbahçe stoperleri kornerde büyük hatalar yaptı. Ve Eren'in bu mükemmel ortasında Ömer'in atmış olduğu golle Fenerbahçe 1-0 kazandı. 1-0 kazanıyor Fenerbahçe. Bu arada Ömer mi Alex mi attı? Ömer attı değil mi? Evet, Ömer.
Ömer attı. Ömer attı. Ya gerçekten inanılmaz bir maçtı. Yani yorum yapacak dakika bile bulamadık. O kadar atağın olduğu, o kadar hücumun olduğu. Bir saniye nefes bile alamadan adeta maçı seyrettik. İki takıma da ben çok teşekkür ediyorum bir futbol sever olarak. Gerçekten inanılmaz bir maç seyrettirdiler. Bugün Fenerbahçe kazandı ama bence çok ortada olan bir maçtı. Maçın hakkı bence beraberlik olan bir maçtı. Ama Fenerbahçe dar alanda bulduğu pozisyonda bulduğu pozisyonu attı ve maçı kazandı. Ama Karagümrük
Kaleci Onur'a da büyük övgüler var bu arada.
Fenerbahçe defansına ve Onur'a bence bugün hakkı verilmeli. Çok çok ekstra bir performans çıkardılar.